Bakın gördünüz mü? Kas şöyle aldım. Şu ayarlamayı yapın arkadaşlar. Çok kolaylık sağlar. Bakın yine 90 derece. Şuraya yapışıyor patellanın tam medialine. Okey. Şuna bakalım. Mediale yapıştı. Gördünüz mü? Hiç gerdirmiyorum. Yani hiç germiyorum. Olduğu gibi kasın trasesi yani yolu boyunca üzerine uyguladım. Gevşetmek için yapıyorum ben. Bak şimdi. Ondan sonra al. Gördünüz mü? Katlanmalar oluyor. İşte bu gevşetmek için aslında bir uyarı veriyor kasa. Anlatabildim mi? Bu gevşetme. Ha. Mesela burada değil mesela ağrınız en çok rektusta. Bakın rektusun yapıştığı yer neresi? Şurada tendonu var. Yukarı doğru gelir. Şu crista iliaca'nın önünde bir çıkıntı var. Oraya doğru gelir yapışır.